Arzucuğum hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Kolay buldun mu burayı?
Gayet kolay buldum. Sizi gördüğüme de çok sevindim bu arada.
Haydi böyle geçelim. Yüzün çok güzel olmuş. Burada da harika bir bakım yapılacak sana. Birazdan seni buranın sahibiyle tanıştıracağım.
Valla ben de girerken çok merak ettim yani gördüğüm zaman ışıl ışıl bir yer. Eminim çok hoş bir sahibi vardır.
Evet. Çok tatlı bir bayan.
Merakla bekliyorum ben. Gerçekten mi?
<laughs> Evet. Sahibi burada.
Siz misiniz?
Evet, sürpriz. Burası benim yerim. Benim güzellik merkezimde sana bakım yapacağız. Hazır mısın?
Demek ki neden bu kadar güzel olduğunuzu bir kez daha anlamış oluyorum.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok zarifsin. Çok teşekkürler.
Hazırım.
Haydi geçelim o zaman.
Tamam.
Bu tatlı sürprizden sonra sunucumuz misafirine cilt analizi için eşlik ediyor.
Evet Arzucuğum, ben sunuculuk önlüğümü aşağıda bıraktım. Şimdi estetisyen önlüğümü giyiyorum. Sana bu cihaza birazdan girdiğinde cildinle alakalı bazı bilgiler vereceğim. İçeride doğru serumları, doğru uygulamayı yapabilmek için cildinin bölge bölge hangi problemler var ya da cildin nasılmış onu göreceğiz. Sen de kendini göreceksin bu arada içeride.
Tamam.
İstersen geçelim.
Tamam, geçelim.
Cilt analizi yapıldıktan sonra uygulama için hazırlıklar başlıyor.
Evet Arzucuğum, cilt analiz cihazında cildine baktık. Merve Hanım şimdi sana Diamond Facial uygulaması yapacak. Biraz Diamond Facial'dan bahsedeyim ben size. Diamond bildiğiniz üzere elmas demek. Bu bakımın da özelliği yaşlanma karşıtı bir bakım olması, cilde ışıltı ve parlaklık veriyor olması, artı anti-aging özellikli olması. Şimdi bundan sonraki aşama Dermapeel cihazıyla bakım öncesinde ön bir temizlik yapmak. Dermapeel cihazı da ses dalgalarıyla siyah noktaları